Selamlar, sevgiler, canlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Anneanneyi sorarsanız ben çok iyi. Evet, anneanneniz bugün çok geç kalktı. Ne yazık ki dün 30 kilo biber közledim. Soydum onları. Sonra tohumlarını çıkarttım. Yarısını sos için ayırdım. Difrize attım. Sonra yapacağım sosu. Hepsini bir arada yapamam. 22 kavanozda menemen yaptım arkadaşlar. Çok yoruldum gerçekten. 12'ye geliyordu. 11.30'da zor kalktım. Akşam belimi alamıyordum. Evveli akşamda geç vakit neredeyse saat 4'e 5'e geliyordu. Ben hala pazara gidiyordum. 3 defa gittim geldim. Pazara arabayla aldım taşıdım aldıklarımı. Akşam eve geldim. <laughs> 2,5 kilo bamya temizledim. Sonra melemeni kaç kilo domates ya? 27-28 kilo domatesi hepsini tek tek kabuklarını soydum. Doğradım, yıkadım, temizledim. Attım, büyük tencerem var 18 kiloluk. Onları hallettim. Önce kabuklarını kaynattım. Sonra onları blenderda geçirdim. Biraz da kapya biberi. Onları da ayrı tencerede kaynattım. Onları da blenderdan geçirdim. Sonra hepsini birleştirdim. Akşam tabii ki sos yani pişemezdi. Geç olmuştu. Saat 1.30'tu. Sadece yumuşamıştı kabukları. Onları geçirdim. Küp küp doğradığım işlerini de içine attım. Kıstım ocağı. Kahve ocağı gibi kıstım yaptım. Sabaha kadar o kısıkta. Ara ara gece kalktım. Kısık ya, kandil gibi dibine yapıştırmasın diye karıştırdım, yapıştırmadı. Sabahleyin altını açtım. Tamamen pişmesin. Tuzunu attım. Tamamladım arkadaşlar. Kavanozladım. Kaynak kaynak kavanozda doldurdum. Bitti. Hallettim o işleri. Bütün günde melemeni doldurdum ya, 30 kilo biberi közledim. Düşünebiliyor musunuz? Şu ellerim, şu tırnaklarım tutmuyor, tutmuyor. Vallahi şuraları yani yara olmuş sızlıyor. Gece hep devamlı şu ellerim sızladı. Yani acı biber yok ama tabii tırnağımı da kesmiştim. Cumartesi günü kesmiştim tırnağımı. Tırnağımı kesince kabukları soyarken bir de şey tohumlarını çıkarken bastırıyorum ya, şu parmaklarım çok ağrıdı. Hala ağrıyor. 2-3 gün bunların ağrısı geçmez bence.
Evet arkadaşlar, bir taraftan çayımı demledim. Son çayımı koydum. Markete gidiyorum gidiyorum, çay almayı unutuyorum. Şimdi liste yapacağım. Soğan alacağım. Bir miktar soğanım var evde ama yine alacağım. Melemeni tarhanayı yoğuracağım. Onun malzemesi dolapta. Kapyası falan dolapta doğradım bıraktım. Biraz daha soğan alayım. Sarımsak da aldım. Ne yaptım? Közlediğim 30 kilo biberin yarısını ayırdım. Yağlı turşu yapıyorum kapya biberinde. Bizim göçmenlere has turşu var. Yağlı turşu deriz biz ona. Onu ben önceden şimdi 1 kilo sirkeye bastım tencerede, çelik tencerede. Bastım sirkeye, tuzunu da hafif attım biberin. Şimdi 2 gün bekleteceğim. Buzdolabında tabii ki. Buzlukta değil, buzdolabında. Sarımsakları da şimdiden ıslatayım, yumuşasın ki bu ellerle nasıl soyarım onu da bilmiyorum. İçine koyacağım sarımsakları, ezeceğim. Maydanoz az var evde. Maydanoz da alayım. 2 demet daha maydanoz alayım. Çıkayım markete. Bunları yazmazsam bırakıp da gelirim. %100 eminim bırakacağıma. En iyisi. Evet, yazayım. Kendime bir tane, 10 tane de yufka aldım pazardan. Yufkalar biraz küçük ama yırtık pırtık değil. Ne yazık ki güzeller. Evet. Evet, şimdi şöyle katlayayım. Çokça katlayayım da. Kalan yufkaları da gelini arayayım bakalım. Sütlü bir tepsi sütlü börek yapayım ben. Kalanı da birkaç tane sigara böreği dolayayım. Ya da markete gideceğim ben. Taze ise bir paket daha alayım. Sigara böreği de bükeyim arkadaşlar. Şimdi ben kendi gözlememe yumurta da kıracağım. Güzel oluyor. Yumurta kırarsan. Yumurtamı da kırayım. Buraya vurdum ama yıkadım. Şunu da atayım ben de. Benim gelinimin babasının safra kesesi rahatsızmış sanırım. Ameliyat olacak herhalde. Ne oldu bilmiyorum. Çocuklarla da yüz yüze de görüşemedim. Akşam onlara çıkamadım. O kadar işim vardı ki saat kaçta bitirdim? Yani işlerimi 11.30'da falan bitirdim.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Gözlememi. Şu kapaklara da şeyi aldım, sap aldım. Onu takmam lazım sapları. Kaç tanesi kırıldı? Yine geldikten sonra bu yine kırıldı. Tık tık kırılıyor. Eskiler belli, eskiler kırılıyor, yeniler kırılmıyor. Şimdi eski kaç tane? Yeni bu. Bu da yeni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane eksi var, eski var. Ben 6 tane eski aldım. Bir tane de kendime ait vardı. O yeniydi sanırım. Bir tane. Ha, onu da buraya takacağım. Evet, onu da oraya takacağım arkadaşlar. Bir tane büyük daha var. Onu götürüp onu değiştireceğim. Ha, oradan. O büyüğünü. Evet. Şimdi altını açayım. Ne yapacağım şaşırdım. Allah. Sadece peynir koysam olur da peynir biraz da lor koyacağım. Peynir biliyorsunuz sigara böreğinde de eriyor içinde. İçinde görünmek için de şeyler lor peynirle karıştıracağım arkadaşlar. Müge Anlı'yı izliyorum bir taraftan ya. Adamın karısı kaçmış. Kaç yaş araları var? 27 yaş diyor. 27 yaş yani. Önce evlenmemiş mi? Karısından boşandığını da bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Menemenlerim burada. Gördüğünüz gibi. Kavanozlarım. Taşıdım taşıdım. 3 tane kaldı. Bunları da yerine götüreyim. Koydum kavanozları taşıdım. Onları bir gün dün öğlenden beri ters kapattım kavanozları. Üstünü örttüm. Onları öyle beklettim arkadaşlar. Sıcak sıcak ters kapattım. Kapakları tutsun diye. Evet. Ay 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 ay. Dün takipçinin bir tanesi bana orada prim kasıyorsun yazmış. Yani baktım kendinin de kanalı var. Bir yıldır hiçbir şey paylaşmamış, bırakmış.
Yani izlenmemiş sanırım. Olabilir, izlenmeyebilir ama yani gerçekten bu kötü mesajları yazanlar var ya, hep kanalı olan kişiler yazıyor bu kötü mesajları. Kanalı olmayanlar yazmıyor. Birbirlerini kıskanıyorlar. Bana diyor prim kasıyor. Ya ne primi kasıyor? Yani gerçekten bir Antalya'da YouTuber arkadaşlardan bahsetmiştim biliyorsunuz. Yani ben de onları çok eskiden gerçekten kızı, büyük kızı benim kızımdan bir yaş büyük, 60 doğumlu. Çok severim kendisini. O kadar severim ki o genci anlatamam. Onun kardeşi de var bir tane kız kardeş. Bir yaş araları var bunların. Üç kız kardeş birer yaş. Nasıl iş bilmiyorum yani. Düşünün. Kadın bebekleri emzirirken hamile kalmış sanırım. Ortanca kızı da çok severim. Onun kocası ona ihanet etmişti. Anlatmıştım zaten. Kızcağız hamile haliyle kalmıştı. Bir başkasını bulmuş. Onunla kaçtı. O kadınla evlendi o adam. Ondan çocuğu var ve çocuklara nafaka da vermek istemiyor. Çünkü avukatlarla uğraşıyor kızımız. Anlatmıştım. Çok severim. Anne ne akla uyduysa kızcağız diyor ki sustum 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 diyor. Oğlu var. 20 yaşında oğlu var kızcağızın. İlk kocasından anne bunları ayırıyor. Söylüyor, annem ayırdı, yuvamı annem yıktı diyor. Açık açığa söylüyor. Ondan sonra yani o zaten 11 yıllık bir YouTuber, oldukça da 100 küsür takipçisi var. Belki 170, belki 180 bilemem çok. Şimdi devamlı atmıyor. Anlatmıştım zaten. Devamlı paylaşmıyor. Eşi de emekli oldu. Köyde çekiyordu. Önce oturduğu Antalya'nın içinde dubleks evi vardı. Orada başlamıştı çekmeye. Makyaj malzemesi bilmem ne o tarz çekiyordu. Sonra başladı pandemide köy vlogları gelmeye. O köye, o köyü çok sevdi. Oradan arazi aldı, villa yaptı gencimiz, kızcağızımız. Eşi ondan büyük. Kızcağız 45 yaşında, eşi de 55 yaşında. 10 yaş var araları. Bunlar aynı iş yerinde tanışıyorlar. Adam da boşanıyor, bir tane kızı var. O da şeyli, Kırıkkaleli bir ailenin oğlu oluyor. Ailesinin annesi, babası devlet memuru onun. Kardeşleri de hepsi Ankara'da ama anne baba Keskin'de oturuyorlar. Kırıkkale Keskin. Görüyorum. Kapalı bir aile. Kızlar açık da anne kapalı böyle benim gibi anne. Pantolon giyiyor, başörtüsü örtüyor, üstüne tişört örtüyor. Aynı annenin kapalılığı benim gibi. Kayınvalidenin yani. Kızcağız bunlar çok güzel geçiniyorlar. Gerçekten ortak bir çocuk da yapmadılar. Dediler ki iki tane var, bir tane dedi eşimin var, bir tane benim var, yeter.
Oldukça iyi geçiniyorlar. Anlatmıştım zaten. Kız kardeşine de destek veriyorlar. Sen anne zaten iki numara olan kız evliyken onun yanında oturuyor. Onun yanında. Kayınvalidenin ne işi var kızının yanında? Bak yuvasını o yıktı. %100 yani. Kadın gerçekten öylece videolarda o da çekiyor. Videolarda çok masum görünüyor. Milleti kandırıyor. Hiçbir şey yok gibi ama arkadan gerçekten kızlarına bayağı kötülük yapıyor. Kendi kocası ölmüş herhalde, küçük kalmış. En büyük kızı sanırım 8 yaşında mıymış, 10 yaşında mıymış düşünün. Birer yaş arası var. Ya da büyüğü 8, ortanca 7, diğeri 6 yaşı sanırım, böyle küçük küçük kalmışlar. Kendisi de annesiyle yaşamış. Evlenmemiş bir daha ama kızlarını da ne bileyim kızları damatlardan mı kıskanıyor? Ben orayı yoruyorum. Herhalde damatlardan kıskanıyor kızları. Bazı anneler kıskanır kızını ve oğlunu çok kıskanırlar. Onu da biliyorum, duymuştum. Yani anne yanında yaşarken o küçük kızın da yuvası yıkılıyor. Demek ki her şeye karışıyordu. Onu da yıkıyor. Kendi evi yok tabii. Kira vermesin diye çocuklar yanına almışlar. Büyük kız evlenene kadar onunla yaşamış. İkinci evliliğini yapana kadar. Sonra o evlenince küçük ortanca kızın yanına geçiyor. Sonra ne yapıyor bu? Büyük kızını da bu damattan ayırmak için beraber yaşamak istiyor herhalde. Biraz da panik atak, yalnız kalmak istemiyor. Çocuğu yok diyor sanırım. Ben bunları ayırayım ki benimle otursun diyor büyük kızını. Ortanca kızının yanında da çocuklar vardı diye durmuyor. Çocukları kafası çekmiyormuş. Aklı sıra öyle diyor. Bir tane de daha küçüğü var. Hepsi bir yaş arayla da. Küçüğü de çok geçimsiz, anlatmıştım zaten, anlatmıştım. O kadar geçimsiz ki iki ablasıyla hiç anlaşamıyor. Şimdi onunla birlik olmuşlar ikisi. Yani gizli gizli numaralardan arayıp eşlerini, birilerine böyle böyle yapıyorlar diye iftira atıyormuş anne. Bir de o küçük bacısı sana dedi, yakınım dedi, numarayı çıkarttık dedi, baktık dedi. Herhalde yasal olarak avukat tutmuş bunlar. Avukat bu numarayı kime ait olduğunu çıkartmış. Çıkartmışlar maalesef. Aileden aitmiş. Kendi ailelerinden ait. Ben burada adını söylemiyorum. Sanını söylemiyorum. Yani camım kırıldı dedi anneleri aslında diyor 8 ay önce kız onunla çok ilgilenirdi, büyük kızı. Hemen annesi başım ağrıyor dese o onun yanındaydı, annesinin yanında.
Hastalanmıştı bu. Bunu hastaneye götürdüler. Birçok yer dolaştırdılar. Ortanca kızla ikisi. Demans hastalığı çıkmış. Yani gerçekten çıkmış. Raporu da çıkmış hastalığın. İlaçlarını herhalde kullanmıyor sanırım. İlaçları kullanmıyordur. O tür hastalar ilaçları kullanmıyor. Ben biliyorum. Devamlı biri vermesi lazım. Biri içirmesi lazım. Kimseyle de yaşamıyor. Tek başına yaşıyor. O da 8 yıldır YouTuber. 8 veya 7 yıldır anne de YouTuber. Küçük kız küçük de başladı. 3-4 yıldır da küçüğü. 6 yıldır da bu ortanca kızı. Hepsi YouTuber bunlar. En son bıçak kemiğe dayanmış kızcağızımız çıkmış. Kız ortanca kız kardeşinin destek verdiği kardeşinin hesabından çıktı. Her şeyi takır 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 anlattı. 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 Tabii ki YouTube'da biz neleri paylaşacağız? O kızın baktım hesabına yemek yapmış. Yemekleri süslemiş, tabakta göstermiş. YouTube ne demek? Hayatını paylaşma. Günlük içerik ne olduysa sohbet eşliğinde yemeğini yaparsın. Tabii ki takipçilerinden düşüncelerini paylaşırsın. YouTube demek bu demek. Ne demekmiş ki? Yani takipçi kasmak. Sen de kassaydın yavrum ya. Sen de kassaydın, niye kasmadın? Bir yıl önce bırakmışsın. Oldukça da takipçim var. 40 tane 40 abonem var. Gördüm yani 40 tane abonem var senin. Niye kasmıyorsun? Senin tutan mı var? Niye bıraktın? Çıksaydın, ne iş yapıyorsan devam etseydin. İki yemek çekmişsin, tutturamamışsın, olmamış. Yani bırakmışsın. Sana engel olan yoktu. Niye yapmadın? Şimdi arkadaşlar ben sarımsaklarımı bugün sigara böreğini saracağım. Geldiğinde tarhananın sosunu pişireceğim. Nohut alayım. Nohutu da yazayım. Nohut koyacağım içine. Nohutla daha lezzetli oluyor. Geçen sene koymadım birinin aklıyla ama bu sene koyacağım. Lezzet veriyor. Evet. 2 sarımsak. 3 tane soyayım. Bunları da buzdolabına koyacağım. Dışarıda oldu mu hemen kuruyor arkadaşlar. Kurumasına müsaade etmeyeceğim. Buradan da Özlemciğime Çok buradan öpüyorum Özlemciğimi. Özlem diye takipçim var. Tabii okul müdürü bu kızımız benim akrabamın gelini oluyor. Biz akrabayız. O da beni savunmuş o kadına karşı. Çok teşekkür ediyorum Özlemciğim. Maalesef bunlar var canım benim. Böyleleri var. Bunun önüne geçemeyiz bu tür yorum yapanların önüne geçemeyiz. Mümkün değil yani. Ama tabii ki gerekeni durmayacağız. Kendimizi tabii ki savunacağız. Ben de o kızımıza zaten mesajımı yazdım. Dönüşümü yaptım. Ya zaten bunları yapanlar ekseriyetle YouTuber'lar yapıyor. Ya kıskanıyorlar, kıskançlıktan yapıyorlar. Senelerce YouTuber'lar var. 40 abonede kalıyorlar. O kız da 6 yıl olmuş katılalı. 6 yıl önce YouTube hesabını açmış. Videolar çekmiş, atmış. 800 küsür bine yakın videosu var. Yani zaten bunlar yapıyor bunu. Başkası yapmıyor ki. Normal bir takipçi bunları yapmıyor. Anca Özlem gibi hakaret ettikleri şimdiden kurumuş içi. Hakaret ettikleri YouTuber'lara takipçileri savunmasını yapıyor tabii ki. Bunlar oluyor. Hepsini birden ayıklamayacağım da turşuya falan burada. Buzluğa koyuyorum ya kalanını. Bakarsın. Kızcağım gelirse ona veririm sarımsakları. O buzluğa koyuyor, buzluktan kullanıyor. Yavrum. Öğlen ezanı okundu. Düşünebiliyor musunuz? Ben öğlene kadar evet, öğlene kadar yaptım. Kalkamadım ki. Bir lavaboya kalktım. O belimin ağrısını yürüyemiyorum. Saat 7'ydi valla. Yat aşağı dedim, dinlen. Tabii gün doğmadan 7 yoktu. Sabah namazına kalktım. Hemen yaptım. Yaptım. Bir daha ikinciye yatınca zaten erken kalkamıyoruz. Yatıp kalkmak. Bazen üşeniyorum da gerçekten kalkınca kılıyorum namazı. Üşeniyorum. Sabah uyanamazsam öyle oluyor. Bazen uyanamıyorum. Pek kapı baca açık olmazsa duyulmuyor ezan sesi bizde.
Toprakmış. Bir toprağını temizleyeyim de o suyu içine çekiyor ya. Topraklı suyunu çekmesin. Topraklı suyunu çekmesin arkadaşlar. Acaba bir tane daha yapsa mıydı? Az geldi gözüme. Gözüme az geldi. Bir tane daha. Kızıma vereceksem tabii ki bunları soyup da göndermem lazım. Geldiğinde, geleceği zaman soyarım, hazırlarım. Direkt o difrizine atıyor, oradan kullanıyor sarımsak. Çok sarımsak kullanmıyorlar, yemiyorlar çok zaten. Evet değerli takipçilerim, videom 22 dakika olmuş, geçirmişim yine. Sizleri seviyorum. Bütün takipçilerime hepsine buradan selamlarımı iletiyorum. Hepsini Rabbime emanet ediyorum. İş hayatlarında, okullarında başarılar diliyorum. İnşallah çok mutlu olur hepsice. Evet, beğeni atmayı, abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.